Volleyball Arena'nın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Volleyball Arena'da, New York Arena'da maç atacağız arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere New York Arena'nın giriş bedeli beş bin altın. Eğer kazanabilirsek maçı on bin altınımız olacak. Bu da gerçekten güzel bir miktarda altın demek. Ama eğer ki kaybedersek altınımız sıfırlanacak arkadaşlar. Zar zor beş bin altın biriktirdim. Ee, kaybetmek istemiyorum inanın ki. Eğer kaybedersek dediğim gibi otuz yedi altınımız kalacak sadece. E, tabii ki paketlerden olsun veya başka yerlerden olsun altın miktarımızı yükseltebiliyoruz. E, video dışında bir karakter açmıştım. E, son videoyu geçen hafta çekmiştik sanırım. En son şu karakter vardı elimizde, Big Mac. E, Big Mac'ten sonra Danny isimli karakteri açtım. E, Big Mac yirmi dokuz gücünde, Danny otuz beş gücünde. Tabii ki Danny'yi tercih ettim. E, bu karakterle oynayacağız. otuz beş nokta iki günündeyiz. Haydi bakalım neler yapabileceğiz. Ee, öncesinde isterseniz aşağıdaki nadir paketi, yani süper paketi açalım arkadaşlar. yirmi bir elmas vereceğiz ama yani ne bileyim, elması kullanmak için çok yani ma- mantıklı bir yer gibime geliyor. Ee, bu konuda sizin de fikirlerinizi alabilirim. Tabii ki üç saat beklesek daha iyi olabilirdi. Şu an açmak <laughs> istiyor canım, açalım. Ee, yani elması daha mantıklı nereye harcayabiliriz, bunu sormak istiyorum sadece. Ee, yirmi bir elması veriyoruz arkadaşlar ve süper paketi açıyoruz. Umarım güzel şeyler olur. Ee, o beş bin altında girmeden önce hazırlık olmuş olur bizim için. Evet, Demolisher'a kart aldık. Sterling'e kart aldık. Ve, ve, ve Ranger Jersey isimli bir kostüm aldık. Ee, açılan bir karakter veya bir kostüm maalesef ki yok. Ee, bu karakterlerin tamamlanmasına ne kadar kalmış isterseniz hemen hızlıca onlara bakalım. Demolisher isimli karakterimiz ee, şu anda zaten açıkmış ama yirmi beş gücünde almaya değmez maalesef. Ee, o karakter de tabii ki süper güçteki ka-, yani nadir karakter diye geçiyor sanırsam. O şekilde. Onun dışında, e, neler çıkartmıştık? Ayakkabı, şapka, gözlük, forma. Forma çıkartmıştık. E, formamız hala şu seviyedeki formadan. Onun dışında yani azar azar bütün formalara kart toplamışız sanki. O şekilde ilerlemişiz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapıyoruz? beş bin altına girilebilen maça giriyoruz. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. Ben de ilk defa giriyorum video içerisinde. Heyecanlı bir şey olacak. Umarım çok güçlü bir rakip gelmez. Şöyle elli gücünü falan geçmez inşallah.
Evet, otuz dört gücünde bir rakip geldi. Mükemmel oldu arkadaşlar. İnşallah kazanacağız. İlk defa bu arenada oynuyorum. Haydi bakalım kazanabilir miyiz? Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Haydi bakalım. Şöyle yapsak. Boş yere kullandım. Hadi artık bir şey atsak artık. Saçma sapan bir şekilde sayı kaybettik maalesef ki. Maç bir sıfır. Şöyle yapalım. Hadi yükselttik, yükselttik, yükselttik. Bir kere daha dokun. Ya bir kere daha dokunsa faul olacaktı sanırım. Hesaplamadım tam olarak ama. Evet, bu sefer rakip kullandı büyük kalesini. Mükemmel. Maç bir bir. Çok çok güzel. Şöyle yapalım. Çok güzel. iki bir yaptık arkadaşlar. Haydi haydi alacağız biz bu maçı. Çok güzel. üç bir yaptık. Mükemmel ilerliyoruz. İlk golü yedikten, e, gol demişim pardon. Kafa topu ikiden alışkanlık olmuş. E, ilk sayıyı yedikten sonra biraz ümitsizleşmiştim ama gayet güzel bir şekilde toparladık ve farkı da açtık arkadaşlar. dört bir yaptık maçı ama refahlamayalım. Ne, ne olur ne olmaz. Top yuvarlak sonuçta. on bin altınımız olacak arkadaşlar eğer ki kazanabilirsek. Evet, rakibimiz şu anda bir özel güç kullandı. Bir daha dokunursam gidecek. Faul oldu maalesef ki. Haydi bakalım, maç beş iki. Kaybetmek istemiyoruz. Rakibimiz büyük top kullandı ve sayı bizde. Maç altı iki. Çok güzel. Ya ben şimdi düşündüm, hani büyük bir arenaya giriyoruz. Kesin dedim eee, çok yüksek güçlü bir rakip gelir yani altmış gücünde falan. E, çünkü birkaç kere düşük arenalarda bile kırk dokuz gücünde rakip geldi olmuştu arkadaşlar. Ama bu, bu e, arenada garip bir şekilde bizden bir güç eksik bir rakip geldi hatta şansımıza. E, neden dokuz bin yedi yüz altın verdi ki acaba? Çok garip. on bin altın vermesi gerekiyordu. dokuz bin yedi yüz altın verdi. Yanında elli beş X P ve basik pek verdi. Hani üç yüz altın kesmiş, niye kesmiş bilmiyorum. Arena sahibine gitti herhalde. Evet, reklam çıktı, hemen reklamı kapatmak zorundayım. Bir şeyler oluyor. Aman ya Rabbim ya. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an henüz bir oyun içerisinde satın alma yapmadığım için, e, reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Oyun içerisinde bir satın alma yapmak gerekiyormuş. Onu Duruma göre bakacağım. Belki e, yaparız, belki yapmayız. E, güzel bir teklif gelirse bakacağız artık duruma göre. Dediğim gibi. E, o vakte kadar reklamları katlanacağız arkadaşlar. E, üç yüz altını neden kesti bilmiyorum. Ama kessin ya. üç yüz altın çok da bir şey değil. Yani on bin altının yanında gerçekten kazanmış olduk. on bin altını arkadaşlar. Hemen bir mağazaya uğrayalım. Teklifler kısmında e, bize uygun bir şey var mıymış? E, günlük tekliflere bakacağız tabii ki. E, burada Golden isimli bir karakter var. Mohawk var ve Winner Jersey var. Winner Jersey'yi şu anlık almaya gerek yok herhalde ya. İki tane kart için sekiz yüz altın ne bileyim değmez gibi duruyor. E, bu Golden karakterini isterseniz bir bakalım. Toplamda altı kart veriyormuş. Kimmiş bu Golden? Evet, bizim bir yanımızdaki karaktermiş. O da zaten bizden düşük güçte bir karaktermiş. Yani günlük tekliflerde alınmaya değecek ee, çok da bir şey yok gibi arkadaşlar. Evet, on binlik yerde oynadık. Bir kez daha oynamaya açıkçası cesaretim yok. Ee, ama başka videolarımızda oynayabiliriz. Ee, şimdi bir tane Miami Beach'te atalım maçımızı. Bakalım Miami Beach'te ne yapacağız. Kesin bak daha yüksek güçte biri gelecek demeye kalmadı. Gördüğünüz üzere daha yüksek güçte biri geldi. Ee, bunun dengesi neye göre kuruluyor bilmiyorum ama yani New York New York Arena'da daha güçlü rakip, pardon, New York Arena'da düşük güçte rakip geliyor. Miami Beach'te daha yüksek güçte bir rakip geliyor ilginç bir şekilde. Evet, maç bir sıfır. Haydi bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Hala bir sıfır. Enerjimizi fazla harcamadık. Mükemmel. Oo, rakip güzel kurtardı. Şöyle bir şey yapalım. Maç hala bir sıfır. Rakibin enerjisini bitirsek güzel olacak. Şu an enerjisini bitirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda bizim de enerjimiz bitmesin de. Evet, rakibin enerjisi bitti. Buradan yaparız bir şeyler. Ulan hala yapamadık. Hayır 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 hayır. Şöyle bir havaya doğru attık. O bana gelmesin. Tamamdır. Rakibin enerjisi bittiği için yeteri miktarda zıplama yapamadı. Ve sayıyı biz aldık. <coughs> Ee, kulaklık takanlar için kusura bakmayın. Bir an öksürük geldi. Mikrofona doğru öksürdüm sanırım. Allah'ım ya Rabbim. iki iki oldu. iki sıfırdan rakip çevirmeye başladı arkadaşlar garip bir şekilde. Haydi artık bir şeyler yapmamız lazım. Bir an fazla refaha kapıldık sanırım. Bir öksürdüm öksürdüm bir şeyler oldu. Maçı kaybetmeyelim. Haydi. Oha, nasıl tutarsın onu?
Maç kaybetmeyeceğim. Son iki saniye. Özel güç de çok kullanmıyoruz. Sayı atan kazanıyor. Şöyle yapalım. Şansıma bak. Ç- Boş yere kullandık yani hiçbir işe de yaramadı. Rakibin enerjisi bitti bu arada. Zıplayama. Aldık. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Smash'ı bastık. Smash mı deniliyor artık tam bilmiyorum voleybol terimlerini ama e, yere doğru hızlı bir vuruş yapıp maçı aldık arkadaşlar. Gayet eğlenceli de bir maç oldu. E, yani iki sıfır gidiyorduk. Bir an refaha kapıldık. Rakip bir anda iki tane gol attı, bastırdı yani. E, beraberlik oldu. E, bayağı da bir sürdü beraberlik ve son sayıyı alarak maçın galibi olduk. Bir daha reklam çıkıyor. Ben delireceğim artık gerçekten. Ve yine reklama tıkladık. Evet, sonunda reklamımız bitti arkadaşlar. Bu videoda iki tane maç attık ve ikisini de almış bulunuyoruz. Danny karakteriyle. Yani on bin altını alabileceğimizi açıkçası çok da düşünmüyordum dedim. Şimdi kesin çok, e, güçlü bir rakip gelir, maçı kaybederiz, altınımız da sıfırlanır diye düşündüm. Ama öyle olmadı arkadaşlar. on bin altın aldık. Gayet güzel oldu. E, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.